Ee, Sayın Başpehlivanımız Mehmet Yeşil Yeşil, Recep Kara'nın altın kemerden etmişti biliyorsunuz.
Evet.
Mehmet Yeşil'i de e, Fatih Atlı iki yıl üst üste olduktan sonra Fatih Atlı kemerden etti. İnsanın aklına tabii acaba Ali Gürbüz'e de mi bu olay yaşanacak diye geliyor. Ama e, inanıyorum ki e, Ali Ali Gürbüz bu sene çok zorlu mücadeleler olacak. Kemer uzun yıllar sahibini bulamıyor Taşçı'dan sonra.
Evet.
Evet, çok güzel.
Değerli güreş severler, tabii e, Fatih Atlı bu müsabaka da bugün konuşulacak. Mehmet Yeşil Yeşil.
Evet, künde, künde, sarma künde. Ah.
Evet, e, güreşlerde biraz kalalım sevgili yönetmenim. Özellikle tabii hamleleri görmek istiyoruz. E,
Evet, evet, evet. Yeşil dış kazık paça. Evet, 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 evet.
evet.
Fatih sarma, evet, kılçık.
Künde, künde pozisyonuna geldi Mehmet ama kılçık denemesi var Fatih'in.
Evet, bak e, Karadeniz, Karadeniz sporcuları kılçık çok iyi yapıyor Sayın Çelik.
Tek dalmadı şu an. E, özellikle bir yandan da paça yoklaması var Mehmet'in ama.
Evet. Evet, bastırdı.
Evet.
Evet, çok güzel bir mücadele oldu bu. Gerçekten ee, özlediğimiz tablo. Az önce Mehmet Yeşil Yeşil'in Şaban'la maçı da çok güzel olmuştu. Gerçekten yağlı güreşin tekniklerini konuşturuyorlar. Ben e, Fatih'i de Şaban'ı da Yeşil'i de gerçekten tebrik ediyorum. Bak, Fatih kılçık arıyor. Yeşil evet, sarmaya geçebilir oradan. Evet, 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 yok, yok.
Evet, evet.
Evet.
Ama denemeler, maç bayağı ilgiyle izleniyor değerli güreş severler şu an.
Harika, harika. Evet. Fatih, Fatih, evet, evet.
Künde denemesi. Her iki güreşte dayanıklılığıyla da öne çıkan Fatih biraz daha baskıcı.
Evet.
Evet, bir boyundurluk boyun
Evet.
boyundurluk denemesi yaptı Fatih ama Mehmet çok sakin, dikkat edersen.
Fatih boğarak uzatmak istiyor.
Yine Fatih hareketli. Sayın Başdemir.
Ya, ya ben bugün sporcularımızı çok iyi buldum Sayın Çelik. Gerçekten hem e,
Mehmet Şehir Meydanı'nda birbirinden güzel güreşler çıkartıyorlar. Kırkpınar öncesi başpehlivanlar.
evet.
Metin Başdemir'le yorumlarımız devam ediyor ama anlatım kabinimize konuklarımız da gelmeye devam ediyor. Evet, söz yine Metin Başdemir'de. Gerçi yorumlar doğaçlama oluyor. Buyur Sayın Başdemir.
Evet, bugün gerçekten mükemmel maçlar izliyoruz Sayın Çelik. Başpehlivanlarımızın istekli olması, arzulu olması, Edirne'nin çok güzel geçeceğinin işaretleri. Kırkpınar'a bir hafta kalmışken sporcularımızı bu şekilde formda görmemiz beni bayağı umutlandırdı.
İnşallah orada mükemmel maçlar olacak. Biliyorsun bizim Türkiye şampiyonamız
Bile bizim için önem. Diğerleri için de bu noktada muhakkak federasyonumuzun, bizlerin, hepimizin öncü olması gerekiyor.
Bu arada Fatih Atlı Mehmet Yeşil Yeşil'e galip geldi.
İstanbul'da evet. Evet.
Ee, hemen kısa bir yorum alıyorum. Nasıl bir yenişme oldu sevgili Başdemir?
Kılçıkladı.